Evet, hepinize merhabalar. Spor Toto bülteninde sizlerle birlikteyiz. 6. hafta tahminlerini yorumlayacağız. Tabii özellikle Spor Toto'yu bu sezon fazlasıyla yani böyle çok önemli işlerim olmadığı sürece seri bir şekilde çekmek istiyorum. Yani her sezon bunu yapmak istiyoruz aslında, belirli bir dönem yakalıyoruz. Ama bazı nedenlerden dolayı ara verdiğimiz zamanlar da olmuş oluyor. Ama bu sezon Spor Toto bültenlerini özellikle de çarşamba günlerinde sizlerle buluşturmaya çalışacağım. Şimdiden bunu söyleyeyim. Evet, Uluslar Ligi haftasındaydık. Milli maç dönemindeydik. Çok sevmiyoruz bu arayı. Yani ne bileyim, ben Uluslar Ligi'nin özellikle endüstriyel futbolun getirisi olarak görüyorum. Yani hazırlık maçlarını biraz daha süsleyerek piyasaya sürüyorlar. Yayın gelirleri falan fıstık, biraz daha böyle para odaklı maçlar izliyoruz. Çok fazla takımların, kulüplerin, ülkelerin daha doğrusu kendini yormadan. Tabii yani hani öyle de olması normal. İlla ki olacaktır bunlar yani futbolda sonuçta. İşte milli maçlarla falan da güzel oluyor ama ben tahmin yapmıyorum mesela. Belki bazı maçlar güzeldi, kazandırabilirdi bu arada. Yani beklentiler yönünde çok maç da geçti, gollü maçlar da geçti. Bu dönem böyleydi Uluslar Ligi'nde. Ama biliyorsunuz çok fazla şeyin müdahil olduğu, kestirmesi güç programları es geçebiliyorum. Bir nevi Uluslar Ligi'nde o şekilde yaptık. Biz önümüze bakacağız. Hafta sonu bomba gibi programlarla geliyoruz zaten. Bu arada dolu dolu içeriklerle özellikle hafta sonu videolarımız gayet güzel geçecek. Gruplar üzerinde de yurt dışı tercihlerimizde yine seriler yakaladık bu arada. Galatasaray Fenerbahçe kombinlerinde çok güzel birimlerle ilerliyoruz. Bunlara iddaa programlarında bakacağız. Biz Spor Toto ile devam edelim. Tekrardan hepinize hoş geldiniz diyelim. Umarız sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir, keyifler yerindedir. Öyle olmasını da umduğumuz bir hafta sonunu hep beraber geçirelim diyerek temennilerle, güzel temennilerle başlayalım. Evet, Spor Toto bültenimiz güzel değil mi? Artık maçlara da alıştık. Biraz biraz rayına oturuyor tercihler bu arada. Takımları da az çok kafamızda bir şeyler oluştu. Avrupa'da da aynı şekilde. Önümüze bakacağız. Şöyle listede zaten size ekrana yansıttım. Ben de sırasıyla yorumlayacağım. Tabii şunu da baştan uyaralım. Derinlemesine bir analiz gerektirmiyor Spor Toto bültenleri. Potansiyel sürprizler arayacağız. Banko diyebileceğimiz tercihleri belirteceğiz. Ben böyle ortaya karışık öncelikli tercihim ve alınabilecek alternatifli tercihim, sürpriz tercihini de belirteceğim. Dileyenler sürpriz kupon yapabilir. Dileyenler ideal ya da ortaya karışık kupon yapabilir. Ama tabii ki bunlar biraz daha al bu kuponun aynısını oyna demek de değil. Yani ne yaparsın? Belki fikirlerine artı bir şey katar. Belki çıkarımlarına artı bir şey katar. Artık ne düşünüyorsan buradan 2-3 maç kafana takılmıştır. Onların yorumunu değerlendirsin. Bu kısımlar sendedir. Tabii beğenileriniz de önemlidir bu arada. Hemen şöyle Spor Toto bültenimize de güzel bir destek isteyelim ve artık başlayalım. Sırasıyla ilerleyeceğiz. Bültenimiz 14 ile 16 Eylül arasında oynanacak değil mi dostlar? Evet, öyle oluyor. Biz Spor Toto sırasına göre Alanya Hatay maçıyla başlayacağız. Tabii ki özellikle Süper Lig'de biliyorsunuz her takım her takımı deplasmanda yenebiliyor. Sürpriz denilecek sonuçlar normal olabiliyor. Mesela o maçlardan bir tanesi olarak görüyorum ben. Evet, iç saha avantajıyla Alanyaspor illaki bu maçın favorisi gözükse de Spor Toto bülteninde belki bir Hatay tarafından deneme yapılabilir.
Kadrosuna göre potansiyel küme düşme ekiplerinden biri olarak görüyorum ben Hatay'ı. Ama sezon başında da Alanyaspor'u izlediğimizde işte onların 4 maçta 2 beraberliği, Hatay'ın 4 maçta 1 beraberliği. Yani iki takım da kafamızda çok net oyunlar, çok net sonuçlar yansıtamadı. Ha burada şunu yapacağız. Ben çift tercih ilerlerim örneğin. Yani biraz böyle bütçem işte 256 lira, 512 lira gibi bir kupon yapmaya müsaitse bir alırım ama dediğim gibi Alanya galibiyetini denerim ama sürpriz tarafından da bir Hatay denemesi yapabilirim. Bu şekilde yorumlayacağım bu maçı. Antalya Adana Demir maçı ile ilerleyelim. Şimdi Adana Demir biliyorsunuz transfer tahtası kapalıydı ve ben sezon başından beri maçlar sezon başlamadığı ilk haftasından beri diyorum ki bu kadroyla Adana Demir'in bu ligde yapabileceği çok fazla bir şey yok. En güçlü küme düşme adayı olarak duruyor ki yani mucizeler olmaz zaten küme düşeceklerdir diye bekliyorum. İlla ki direnç gösterecekler. İlla kadrolarında yani Süper Lig'e göre kaliteli diyebileceğimiz yerli oyuncular vesaire var ama bir bütünlük olmadığı sürece ve en önemli şey maddiyat. Yani artık böyle ödemeler gecikiyor, huzursuzluk başlıyor, kimisi ayrılma planları yapıyor. Bu tarz sorunlar çözülmediği sürece de oradan bir başarı gelmesi zor gibi duruyor. Galatasaray maçında da bahsettiğim gibi işte kalede bir çocuk olduğundan bahsetmişim. Umarım geleceği çok parlak olacak bir kardeşimiz. Ki basit hatalarını da gördünüz. Antalya deplasmanında tabii Antalya Spor'da bakarsak ya onlar da hani galip geldikleri Hatay maçında olsun işte rakip 10 kişi kaldılar falan, yani çok böyle bir istikrar vesaire bize vermediler ama bu maçta açıkçası Adana Demir'in zaaflarından dolayı, Adana Demir'in handikaplarından dolayı Antalya'nın net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. SPOR TOTO bülten açısından da 1 diyeceğim ben bunu. Ekstra bir sürpriz, beraberlik vesaire aramayacağım. Bütçemi burada fazla kullanmadan Antalya tarafından galibiyet beklediğim bir karşılaşma. Bodrum Başakşehir, tabi burada Başakşehir'e şu an için önemli bir yüklenme var. Mantıklıdır yani Bodrum karşısında galip gelmesini bekleyebilirsin. Ama Bodrum'un da yani böyle fena sayılmayacak maçları var değil mi? Şu ana kadar bakarsak işte 4 gol attı, 8 gol yedi falan. Yani her an böyle yani lig genelinde potansiyel küme düşmemeye oynayacak ekip o belli ama hani böyle sürpriz maçlarda çıkartabilecekler gibi. Tabi burada ben Başakşehir'e net bir şekilde favori görebilirim ama kolay bir galibiyet açısından da o konuda şüphelerim var. O yüzden burada da tabii Başakşehir denemek isteyenlere eyvallah, beraberlik beklentisi yani özellikle Bodrum açısından bir puan gayet iç sahada Başakşehir karşısında güzel olur. Başakşehir'in de kısmen ya oyunları güzel, bak belli bir istikrar var, oyun istikrarı var ama skor anlamında da çözemediği maçlar, yani geç açılabildiği maçlar da olabiliyor. O yüzden hani bir de bundan sonra da hafta arasında maçı vesaire var. Çok yükleneceklerdir zaten konferans liginde de işte biliyoruz Çağdaş Atan'ın yorumlarından. Ama tabii herhangi bir rotasyon vesaire de beklemiyoruz. Yani ligde de olabildiği kadar ilk haftalar ağırlıklarını koyacaklardır. Yani toparlayacak olursak bir iddaa bülteni olsa bu maçtan uzak durabilirdim. SPOR TOTO bülteninde de beraberlik öncelikli tercihimle Başakşehir galibiyetini öneriyorum. 0-2 ile gidilebilir. Tek tercih olarak da beraberlik beklentim var bu karşılaşma Genelinde. Şimdi Galatasaray Çaykur Rize arkadaşlar şöyle yapıyoruz. İç sahadaysa Galatasaray ve Fenerbahçe, bunlara ben çok yorum yapmıyorum. Anadolu kulüpleri karşısında. Ama ya bir Anadolu kulüpleri arasından hangisi sürpriz yapabilirsin diye sorarsanız Çaykur Rize demem de şöyle derim, İlhan Palut'un takımları diyebilirim. Yani her maça ya fark da yiyebilir. Öyle de olabilir. Mesela maç 5-6-0 Galatasaray'ın üstünlüğüne sonuçlanabilir. İlhan Palut'un maçlarını görüyorsunuz büyük karşılaşma ama yani çok farklı bir şeyler dener örneğin o gün. İşte ters köşe yapar. Belki beraberlik alır gider dediğim gibi işte illaki eşeği bilmeye çalışacak arkadaşlar bir deneme yapabilir. Onlar da onların tercihlerine kalmış. Şimdi geçelim, geçelim, geçelim. Bir başka maçımıza hemen Fenerbahçe karşılaşması ilerleyeceğiz. Tabii Fenerbahçe deplasman ama Kasımpaşa ne kadar deplasman? Tribün üstünlüğü demeyelim. Sayı olarak tabii Kasımpaşa tribünü daha fazla olabilir ama baskısı, sahaya yansıtılan baskı, deplasman tribünün baskısı ev sahibinden daha fazla olacaktır. O yüzden çok Fenerbahçe'nin deplasman sayılmaz. Kasımpaşa klasik sezonlarından bir tanesini geçiriyor aslında. Hani böyle bir iniş, bir çıkış, çoğunu ne yaptığını kestiremezsin. 3 maç üst üste kazanır, 3 maç üst üste kaybedebilir. Ama totalinde maddi sıkıntısı çok fazla olmayan bir kulüpten de bahsediyoruz Kasımpaşa açısından. Yani tabii ki küme düşmeyecekler bana göre. Ama Fenerbahçe'ye sorun çıkartabilirler mi? Yani bence çıkartmayacaklardır. Fenerbahçe burada galip geleceklerdir diye düşünüyorum. Ha, belki bir farkla, belki iki farkla Fenerbahçe'den çok kolay kazanmayabilir ama sonucunda Fenerbahçe'nin kazanmasını zaten bekliyoruz. Tekrar söyleyeyim, yine burada hani özellikle Spor Toto bültenlerinde böyle işte 3 liraya milyon alayım falan diyebilecek arkadaşlar varsa da işte belki bir 0, 1 ya 1 denemesi bile olabilir. O afaki şeyler bekliyoruz. Çünkü bültenin en sürpriz olabilecek, en sürpriz beklenebilecek, sürprizin sürprizi iki karşılaşma Galatasaray ile Fenerbahçe'nin maçları. Şöyle bir göz gezdirdim. Hani diğer hepsinde her şey olabilir. Yani sürprizler de sürpriz denmeyebilir ama en sürpriz maçları bunlar olacak. O yüzden ben burada 2 diyorum. Fenerbahçe açısından kullanacağım. En sonunda yaptığım kuponda size anlatacağım kaç paralık olduğunu. Hani böyle 0-2 diyorsunuz alabilirim falan alabilirsiniz diyorum ya. Onun kaç paralık olduğunu belirteceğim. Burada tek tercih olarak Fenerbahçe galibiyeti yönünde duruyorum. Mesela Kayseri Eyüpspor maçı değil mi? Bak, potansiyel her türlü sonucun çıkabileceği karşılaşma. Kayseri'ye yüklenme şu an için daha fazla olabilir. Ben tam tersini düşünüyorum. Eyüp'ün deplasmanda yine burada bir galibiyeti bana göre sürpriz olmaz. Öncelikli tercihim Eyüp yanında olacak. Nispeten iyi futbol oynadıklarını söyleyebilirim. Lige yeni çıkmış bir takım. Tabii transferleri var ama alttan gelen oyuncularla da devam eden bir takım Arda Turan'ın takımı. Hani bu kadroyla yani çok büyük işler beklemiyordum ama şu ana kadar oynanılan futbolda bakarsak değil mi? Fena değil yani. Hani öyle şu an için 4 maçta 2 galibiyet 2 beraberlikleri var. Mağlubiyetleri yoktu ama özellikle Kayserispor'un da hani nispeten tamam kadro Yani şöyle küme düşer düşmez, düşmeyebilir falan ama çok böyle ciddi bir yapılanması olmadı. Çok ciddi transferler olmadı zaten Kayserispor'un da. O yüzden ben burada Eyüpspor galibiyeti bekleyebilirim. Spor Toto bülteninde de iddaa bülteninde olsa yine bu maça bulaşmazdım. 3 itim olarak gördüğüm karşılaşma ama Eyüp galibiyeti bana göre bir tık önde ve burada Eyüp tarafından Spor Toto açısından değerlendirme yapılabilir diyorum. Bütçesi el verenler mutlaka bir sıfırda denemelidir. Yani öncelik 2 ve 0'ı da beraberinde yazabiliriz gibi. Samsun Konya. Samsun'u ilk hafta Beşiktaş maçından sonra hep demiştim. Yani hani bu takım kötü oynamadığını, birkaç dokunuşla beraber mutlaka önemli işler yapabileceğini vurguladık ki 3 maçta 2 galibiyetleri var. Beşiktaş mağlubiyetinin ardından gelen 2 galibiyet. Konya'nın transferlerinden bahsettik. Geçen sezondan daha iyi olabileceklerinden bahsettik aslında ama hani böyle çok net oyunlar görebildik henüz Konya'dan değil. Yani içimizi böyle o transferlere göre işte ezdi geçti oyun, hani skor anlamında söylemiyorum sadece. Oyun anlamında da çok iyi oynadı falan diyebileceğimiz bir karşılaşması açıkçası olmadı. O yüzden ben burada Samsun tarafındayım. Samsun'un iç sahada galibiyeti mantıklı görüyorum. Bülten başında vurguladığım gibi Süper Lig'de herhangi bir takım herhangi bir takım deplasmanda yenmesi benim açıma çok büyük sürpriz değil. Yani yine burada Samsun tarafına yüklenme olacaktır ama çok sürpriz arayan arkadaşlar, dostlarımız Konya tarafında değerlendirebilir. Ama ben tek tercih olarak kuponlarda Samsun'u yazacağım ve Samsun tarafından bir galibiyet bekliyorum. İlk 5-6 haftanın analizine göre Samsun'un iç sahada kazanmasını Konyaspor karşısında da düşünüyorum açıkçası. Bakalım. Burada birçok bütçe bir bozmayacağım açıkçası. Ve tek tercihle gitmek mantıklıdır ama dediğim gibi dileyen 2-0 artık yazabilir. Afaki sürprizimdir değildir illaki. Sivas Gaziantep. Şimdi kadro olarak baktık sezon başında. Sonra Gaziantep'ten hala transferler geliyor. Birkaç bugün de var yine transfer ama henüz daha böyle yine onlar da hani ilk onda falan olamazlar. Yine potansiyel küme düşmemeye çalışacaklardır vesaire diye düşünüyoruz. İki maçta henüz daha çok bir şey izleyemedik. 2 hafta izledik onları. Bir galibiyetleri var. Ya burada şöyle Sivas'ın kadrosunun Gaziantep'e göre yani kaliteli olduğunu düşünüyorum ve Sivas deplasmanı her takım açısından büyük takımlara gittiğinde zor geçtiğini biliyoruz. Sivasspor galibiyeti yakın ama ben burada bir beraberlik denemesi de olabilir görüşündeyim açıkçası. Hem Gaziantep'i çok net izleyemedik. Çok net bilmiyoruz. Bu kadro yapılanması işte oradan bonservisiz oyuncu, buradan bedava oyuncu, bonservis elinde oradan o buradan bu derken bir takım oluşturuldu. Ha, bu bazen biliyorsunuz bu oyuncular bir araya gelip tutabiliyor. Hani çok aklımıza net bir şey yok. Buradan beraberlik almaları da mucizevi değil ki. Yüklenme Sivas tarafında olacağı için de bir beraberlik denenmeli diyorum. Tabii 1 ve 0'la gidilebilir yine bütçesel verenler. Ama belki de öncelikli tercih olarak bir 0 ilerlenebilir bu karşılaşmada Spor Toto bülteninde ise özellikle böyle bir değerlendirme içerisinde de olabiliriz. Ben böyle düşünüyorum. 1 ve 0 çift tercih olarak, öncelik 0 olarak çift tercih belirteyim burada.
Şimdi Trabzon Beşiktaş ya çok zor bir karşılaşma yorumlaması şöyle bir şey. Yani Beşiktaş çok iyi oynuyor. Beşiktaş alır geçer ezer vesaire diyorsunuz ama işte Şenol Güneş'le bir teknik direktör değişikliğine gitmiş Trabzonspor var. Her ne olursa olsun Trabzon deplasmanları en kötü kadroyla da olsun o seyirci baskısıyla, o taraftar baskısıyla her takıma zordur ki büyük maçlarda daha zordur. O yüzden böyle direkt Beşiktaş alır geçer ezer. Bak oyun anlamında diyebiliriz bunu. Oyun anlamında bakarsan kıyaslanamıyor bile şu an. Hatta şu an için oyun olarak değerlendirildiğinde en büyük şampiyonluk adayının Beşiktaş olduğunu bile söyleyebiliriz. Net şekilde ortada. Fakat Trabzon deplasmanlarında dış etkenler de yani böyle işte teknik direktör değişikliği, taraftar baskısı vesaire sadece futbol anlamında saymazsak bu tarz değişkenliklerde bu maçı etkileyeceğini düşünürsek çok rahat Beşiktaş galibiyeti gelmeyebilir. Tam aksine belki de Trabzonspor'un bir tepki maçı da olacaktır diye düşünüyorum yeni teknik direktörle beraber. Ya Şenol Güneş'le ne kadar ben karşıyım aslında, işte Şenol Güneş gitsin o gel. Hep böyle artık yaşı böyle 70'in üzerinde olan teknik direktörle çalışmasına da karşıyım abi. Artık günümüz futbolu daha farklı oynanabiliyor. Daha yenilikçi teknik adamlar devam edilmeli vesaire ama artık bunu Trabzonsporlu dostlarımız yorumlasın. Nacizane benim fikrimdir bu. Sonuca gelelim. Şöyle düşünüyorum. Beşiktaş galibiyeti öncelikli olarak alınabilir tabii ki ama bir denemesi de burada Trabzon tarafından bir değerlendirmede olmalı, olabilir, mantıklıdır diye de düşünüyorum. Yani tek tercih gidebilecek tabii Beşiktaş tarafından ilerlenebilir ama ikinci tercih ya da belki de sürprizci dostlarımız yine burada Trabzonspor'u denemeliler. Bana gayet mantıklı geliyor. Ben 1 ve 2 olarak tercih ettim bu karşılaşmayı. Böyle yorumlayalım. Bakalım neler olacak merak ediyorum açıkçası. Leipzig Union Berlin. Ya Leipzig'in en azından belli bir oyun çizgisi var. Geçen seneden bu yana işte kadroda değişkenlikler oldu, gidenler oldu, gelenler oldu ama oyunda çok büyük değişiklikler olmadı. Ben kendi sahasında kazanmasını bekliyorum. Buradan önemli bir sürpriz beklemiyorum. Leipzig alınıp geçilmeli diye düşünüyorum açıkçası. O şekilde tercih ettim. Union Berlin evet son 2-3 sezonda yaptıkları ortada. Yani bir sürpriz takımı olabilir denilebilir ama buradan açıkçası bu hafta bütçeyi burada kullanmayacağım. Haftanın bankolarından olarak Leipzig'i tercih ettim. Marsilya'nın yaptığı kadro yatırımı yani çok değerli ama yine futbola bakıyorsun. 3 haftadaki galibiyet, beraberlik işte yani net sonuçlar da aldılar ama ya oyun anlamında yine gitgeller oluyor. Daha tam böyle oturmuş bir oyun olduğunu söyleyemeyiz açıkçası ama burada da hem bütçe bozmamak açısından hem de çok önemli sürpriz, yani sürpriz arayacağımız maçları söyledim zaten. Aramıyorum ve Marsilya galibiyeti yönünde tercihim olacak. Çok yani belki bir farklı belki iki farklı ama çok büyük sürpriz beklemeyeceğim. Ama dediğim gibi Marsilya'ya güvenmeli miyiz? Bu kadroya güvenmeliyiz. Ama bu oyuna güvenmeli miyiz bilmiyorum. Ama bu hafta da bir Marsilya tarafından değerlendirme tek tercih olarak yapacağım. Bakalım neler olacak göreceğiz.
Tottenham Arsenal. Ya Premier Lig'de hangi maç kolay ki maç kolay olsun. Arsenal yine geçen seneki istikrarını ve formunu devam ettiriyor diyebiliriz. Tottenham da aynı aslında istikrarsızlığını devam ettiriyorlar. <laughs> Yani hani o kadrodan böyle seri galibiyetler falan beklersin ama onlar yine git gelli performanslar, galibiyetler, beraberlikler ama böyle bir maçı kazanmaları çok büyük sürpriz değildir. Fakat burada çift tercih olarak alınması tarafındayım. Arsenal galibiyeti ve beraberlik değerlendirilebilir diyorum açıkçası. Ben böyle düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Arsenal kazanır ama zorlanabilir ya da maçın berabere bitme ihtimali de yüksektir. Pozisyonlu ve güzel zevkli maç olacak gibi. Bakalım onu iddaa bültenimizde alırız. İşte goller açısından belki değerlendiririz. Ona bir bakacağız. Burada 3 ihtimal açısından değerlendiriyoruz. Öncelikle Arsenal galibiyetiyle beraberlik diyorum ben bunu 0-2. Real Sociedad Real Madrid. Tabi Real Madrid'in puan kayıpları oldu. Barcelona'yla 4 puan var aralarında. Ya işte o açtırmazlar artık 4, 7, 10 puan diye gitmez. Çok kolay bir maç olmayacak kesinlikle. Aslında 0-2 denenebilir olarak düşünüyordum bu maçı ama hem Real Sociedad'ın bu sezonki performansını tam geçen seneyi falan arattığını görüyoruz. Hem de Real Madrid'in dediğim gibi çok daha fazla puan kaybına ihtimal vermeyeceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden ben burada 2 ile gidiyorum. Bu hafta burada sürpriz aramayacağım. Real Madrid galibiyetiyle gidiyorum. Girona Barcelona. Geçen sezonun sürpriz takımı Girona. Bu senenin de işte o 4 maçta 7 puanları var. Yine böyle sanki ilk 5'lerde 6'larda olacak gibiler vesaire bakacağız yani. Hani tabii o istikrar her zaman devam etmeyecektir. Onu biliyoruz ama yine de böyle kolay maçlarda olmayacak. Zorluklar çıkartacaklar gibi. Barcelona çok iyi bu arada. Barcelona'yı iddaa programlarında detaylıca yorumlarız. İşte 4 maçta 12 puanla soluksuz gidiyorlar. Şöyle yapalım. Potansiyel bir sürprizi arayalım burada. Yani yine böyle pozisyonlu maç olacak. Barcelona kazanacak diye düşünüyorum sonucunda ama dediğim gibi Girona deplasmanı çok kolay olmayabilir. Ama Spor Toto bültenindeysek de belki bir 1'i almalıyız sürpriz açısından. 1 ve 2. Yani çift tercih yapacakları 1 ve 2'yi öneriyorum ben burada. Ya beraberliğe biteceğini çok düşünmüyorum. Çünkü Barcelona'da risk alarak bu sezon görüyoruz gollü maçlarında oynayan bir takım. Ya mutlaka galibiyet için sahada olacak. Belki geçiş oyunlarından pozisyon verir Girona'ya. O şekilde 1 ve 2 ile gidilmeli diye benim bu maçla ilgili düşüncem bu şekilde. Tek tercih olsaydı Barcelona'yı alırdım ama çok da böyle ideal ideal gitsek zaten Spor Toto bülteninde bir şey vermediğini biliyoruz. O sebeple sürpriz aranabilecekse belki burada aranmalıdır diye düşünüyorum. Atalanta Fiorentina. Ya Fiorentina maçlarını var ya yorumlamasını hiç sevmiyorum ya. İnanın yani hani ya 20 maçlık seri de yapmış olsa belki bize 30 kere de kazandırmış olacak bir takım da olsa ya Fiorentina'nın yıllar boyu o gelgitleri, ters köşeleri, yani ne bileyim hangi maçı nasıl yorumlasan olmuyor yani Fiorentina'nın.
Alt dersin üst biter, üst dersin alt biter, yener dersin yenemez, yenemez dersin gider deplasmanda yenebilir. Sadece bu sezon bünyesinde falan konuşmuyorum bunları. Yıllardır bir <laughs> Fiorentina gerçeği var böyle, bilmiyorum size çarptı mı denk geldim ama. Şimdi burada Atalanta ya sezona belki istediği gibi başlayamayan takımlar olduğunu da söyleyebileceğiz bunların. Hani sonucunda kolay maç olmayacak. Yani kilit bir maç olacak. İşte 3 maçta bir galibiyet, 2 mağlubiyeti var Atalanta'nın. Fiorentina'nın da 3 maçta 3 beraberliği var. Henüz daha yenilmediler falan. Ne olur derseniz ben Atalanta tarafındayım. Burada da yine tercihimi sadece Atalanta galibiyeti yönünde kullanacağım. Ekstra bir şeyler aramayacağım. Atalanta'nın kazanmasını bekledim. Karşılaşma ki burada önemli bir beraberlik denemeleri ya da Fiorentina denemeleri de olacak. Yani Atalanta böyle haftanın günün bankolarından değil, onu söyleyeyim. Hele ki böyle ilk haftalar sonucuna bakarsak. Ama totalinde yıllardır bildiğimiz bir gerçek var. Atalanta iç saha takımıdır. İç sahada da Atalanta'ya hangi takımla oynarsa oynasın güvenilmelidir diye düşünüyorum. Ha gelir gelmez ama güvenilmelidir. Denemeler o yönde olmalıdır. Şimdi dostlar 15 maçı hızlı şekilde aslında yorumlamaya çalıştım, çok derinlemesine inmeden. Neler dedik, sürpriz alınabilecekse 1 ve 2, yani Hatay tarafından da bir değerlendirme dedik ilk maçta. Bodrum Başakşehir maçında mesela bir beraberlik denemesi üzerinde durulabileceğinden bahsettik. Kasımpaşa Fener'de belki dedik eşeği arayanlar <laughs> falan Spor Toto açısından de sürprizleri öyle arayabilirler dedik. Kayseri Eyüp'te deplasman takım yönünde tercihlerimizi kullandık 0 ile 2. Samsun Konya'da ya Samsun tarafından mantıklıdır diye düşündük. Sivas Gaziantep'te yine Sivas tarafından yüklenmeler olacaktır ama beraberlik denemesiyle beraber değil mi? O şekilde düşündük. Trabzon Beşiktaş'ta mutlaka Şenol Güneş ya da Trabzon orada olması maçın büyük maçlar açısından önemlidir diye vurguladık. Beşiktaş tabii ki galip gelebilir, mantıklı dedik ama biri de alınmalıdır ya da sürpriz aranmalıdır diye belirttik. Leipzig'te çok bir şey demedik. Marsilya aynı şekilde. Tottenham Arsenal'da beraberlik ihtimali göz önünde bulundurduk. Real Madrid'de güvenilmeli diye vurguladık. Barcelona Girona'da sürpriz aranabilecekse belki buradan bir Girona denemesi olabilir dedik. Atalanta Fiorentina'da biri tercih ettik. Yani ortaya karışık bir şeyler yapmaya çalıştık. Böyle 5 banko, 5 sürpriz, 5 ideal gibi. Ya benim tercihlerimle şöyle bakarsak ben burada mesela yapmışım. 512 liralık bir kupon elde etmişim bu söylemlerimde çiftli tercihlerle falan. Yani bunu dileyenler azaltabilir, dileyenler yükseltebilir. Dediğim gibi dileyenler 3-5 maç arasında tercihler alabilir. Artık kafanız neye yatıyorsa Spor Toto bültenlerin tadı da böyle oluyor zaten. Biraz daha maç maç yorumlar önemli gibi değil mi? O şekilde güzel oluyor. Evet, ne diyelim? Başka diyeceğimiz bir şey yok. Umarım güzel bir hafta sonunu, keyifli bir hafta sonunu hep beraber geçirebiliriz. Zaten iddaa programlarında da maçları derinlemesine yorumlayacağız. Beyinler önemlidir diye vurguladık. Tekrar hatırlatalım. Spor Toto bültenlerimizin akıcılığı devamlı olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Özellikle çarşamba günlerini Spor Toto bültenleri çekmeye çalışacağız. Ama sizlerin her zaman desteği bizim açımızdan da önemli. Orada olduğunuzu hissetmek istiyoruz. Hissediyoruz da nitekim. Ama bir kez daha hatırlatalım. Mustafa Torun Relax grubumuza hoş gelmiş. Katıl gruplarımıza yine bu maçlar üzerinden zaten iddaa tahminlerimiz katıl grupları üzerinden devam edecek.
Nazilli'den selamlar demiş Development University. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet. Kazançlı, güzel ve keyifli geçmesini istediğimiz bir hafta sonu olsun. Sonraki bültenlerimizde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.